Başkan Osman Genç, yolsuzluğa son demişti. Belediye harcamaları disiplin altına alındı. Sağlıklı ve sağlam bir bütçe oluşturuldu. Halkın parası halk için harcandı, hakça harcandı. Yeni yeni yollar açıldı, eski ve standart dışı yollar yeniden ele alındı, standartlara uygun hale getirildi. Bir taraftan yeni yollar açılıyor, açılmaya devam ediyordu. Bir taraftan da yeni kaldırımlar inşa ediliyor, var olanlar yenileniyor, duvarlar yapılıyor, bordür taşları, karolar döşeniyor, sokak aydınlatmaları hızla tamamlanıyordu. Ama Canik yıllarca ihmal edilmiş, yok sayılmıştı. Eksiği çoktu. Belediyenin memuru da, işçisi de, başkanları gibi, yöneticileri gibi Canik'e, Canikli'ye hizmet etmek için hiç durmadan çalıştılar. Adeta birbirleriyle yarıştılar. Kısa sürede Canikli'nin rahatça yürüyebileceği ferah, düzgün yolları, sokakları, kaldırımları oldu. Bir zamanların karanlık, ışıksız sokakları, yolları şimdi pırıl pırıl aydınlık. Tıpkı Canik'in geleceği gibi. Tıpkı Canikli'nin yüreği gibi. Bir taraftan yolları, kaldırımları, altyapı tesisleri yapılırken bir taraftan da imar planları düzenleniyor, yenileniyordu. 3 yılda 3000 konuta, 125 iş yerine, 5 okul ve sağlık kurumuna ruhsat verildi. Her geçen gün Canik kalkınıyor, Canik büyüyor, Canik güzelleşiyordu. Çocuklar gönlünce koştursun, oynasın, gülsün, anneler babalar güven içinde çocuklarını gezdirebilsin, yaşlılar huzur içinde dinlenebilsin diye Canik'in her köşesine, her mahallesine yeşil alanlar, parklar yapıldı. Bugün Canik beldesinde tam 19 adet yeşil alan ve park var. Çünkü Canik'te, Canikli'de iyi ve güzeli, temizi hak ediyordu.
Çok işler başarılmış, bir zamanlar hayal bile edilemeyen projeler birer birer hayata geçirilmişti. Ama daha çok işler vardı. Yolları, kaldırımları, binaları, parkları yapmakla iş bitmiyordu. Çağdaş ve güzel bir kent, güçlü bir sosyal hayatla, temiz bir çevreyle olurdu. Canikli yıllarca her alanda yoksun ve yoksul bırakıldığı gibi, temizlik konusunda da yoksun bırakılmıştı. Temizlik işlerinde belediye ile halk el ele verdi. Mikrop ve hastalık saçan çöp bidonları kaldırılarak yerlerine konteynerler konuldu. Kül bidonları yerleştirildi. Bir taraftan cefakar işçiler her gün kaldırımları, yolları, sokakları süpürürken en modern temizlik araçları da çöp konteynerlarını, yolları, sokakları yıkıyordu. Bu arada Canikli de boş durmadı. Belediyenin düzenlediği eğitimlere, seminerlere katıldı. Halkla belediye el ele vererek sokaklarımızı ve eğitim yuvalarımızı temizliyoruz kampanyası başlatıldı. Canik'in altyapısını, yollarını, sokaklarını en modern şekilde yapan, bir zamanlar Samsun'un arka bahçesi olan Canik'i bölgenin en çağdaş beldesi haline getirmek için en cesur ve yenilikçi fikirleri uygulayan Başkan Osman Genç, manevi değerlerine de her zaman sahip çıktı. Ölülerine sahip çıkamayanlar, dirilerine sahip çıkamazlar diyen Osman Genç, geçmişimizin, atalarımızın, hatıralarımızın tarihi barınakları olan beldedeki bütün mezarlıkları koruma altına aldı. Çevre düzenlemeleri, bahçe duvarları, yolları yapılan mezarlıkların bakımları da belediye tarafından düzenli olarak yapılıyor. Eğitim ve öğretim, çağdaş, özgür ve bağımsız bir devletin, bir milletin, bir kentin olmazsa olmaz ilk ve en temel şartıdır. Kendisi de bir eğitimci olan Başkan Osman Genç, göreve geldiği gün el attı bu unutulmuş insanların, unutulmuş beldesinin eğitim ve öğretim sorunlarına. Canik'te bulunan onlarca okulun bahçe düzenlemeleri yapıldı. Yolları, bahçeleri asfaltlandı. Duvarları boyandı. Uludağ Mahallesi'nde 19 yıldır çözülemeyen okul arsası sorunu çözüldü. Canik için çok önemli bir kazanım olan İnönü İlköğretim Okulu Gençlik Sahnesi. Son derece modern olan bu sahne çok yönlü kullanılmakta ve birçok etkinliğe, şölene ev sahipliği yapmaktadır.
Canik Belediyesi elbette bu kadarla yetinemezdi. Yetinmedi de. Birçok alanda olduğu gibi eğitim alanında da bir ilki, bir hayali gerçekleştirmeye soyundu. Canik Eğitim Kampüsü. 38 dönümlük büyük bir alanı kapsayan, içinde anaokulu, ilköğretim okulu, lisesi, rehberlik araştırma merkezi olması planlanan, birçok yönüyle bir ilk, bir örnek olan eğitim kampüsünün hazırlıkları tamamlandı. Arsa düzenlemeleri yapıldı. Canik, dar gelirli insanların unutulmuş beldesiydi. Okullar eski, eğitim malzemeleri ya yok ya noksandı. Kurs mu? Hak getire. Ne kurs var ne kursa gidecek ekonomik güç. Kurslar açıldı, burslar sağlandı. 401'i ÖSS, 260'ı OKS, 428'i üniversite olmak üzere toplam 1089 öğrenciye eğitim bursu verildi. 1500 adet LGS, 400 adet ÖSS hazırlık kitabı dağıtıldı. Yıllarca yoksulluk ve yoksunlukla yaşayan Canik değişiyor, Canik gelişiyor, Canik büyüyordu. Ama Canikli'ye iş, Canikli'ye aş lazımdı. Belediye yönetimi göreve geldiği ilk günlerde Cankur kurslarını açtı. Sürekli eğitim merkezi kursları kapsamında bilgisayar işletmenliği, yabancı dil ve bilgisayarlı ön muhasebe kurslarından 572 kişi mezun olup sertifikalarını aldı. 232 kişi ise halen kurslara devam etmekte. Ev ekonomisi kurslarından 78 kişi mezun oldu. Ev mefruşatı, kumaş boyama, makine nakışı kurslarına ise 46 kişi devam etmekte. Konfeksiyon kursundan mezun olanlarsa aldıkları eğitim sayesinde piyasada rahatlıkla iş bulabilmektedirler. Başkan Osman Genç ve ekibi temel belediyecilik görevlerini aksatmadan yürütürken sosyal sorumluluklarını da unutmadılar. Konferanslar, paneller, anma günleri gerçekleştirildi. 2006 yılında erkek ve bayanlara yönelik 60 konferans düzenlendi. Yine 2006 yılı Ramazan ayında sadece bayanlara yönelik çocuk sağlığı, anne sağlığı, aile içi iletişim konularında toplam 30 konferans gerçekleştirildi. Okullar arası bilgi yarışmaları, halk oyunları yarışmaları, tiyatro gösterileri, futbol turnuvaları düzenlendi. Okumak, öğrenmek isteyene, kendisini geliştirmek isteyene kurs da verildi, burs da sağlandı. Peki ya çalışamayacak olanlar, yoksul ve yoksun olanlar, hastalar, yaşlılar, kimsesizler? Canik Belediyesi onları da unutmadı. İhya Der Derneği ile giyecek ve kuru gıda ihtiyacı olanlara yerinde yardımlar yapıldı. Yapılmaya da devam ediliyor.
Yüzlerce aileye giysi ve kırtasiye yardımı yapıldı. Belediye esnaf işbirliğiyle yürütülen askıda ekmek kampanyasıyla ihtiyaç sahiplerine ücretsiz ekmek alma imkanı sağlanıyor. Belediyenin aşevi yılın 365 günü her gün 600 kişiye yemek dağıtımı yapıyor. Bugüne kadar 4000 kişi ücretsiz sağlık taramasından geçirildi. Her yıl düzenlenen sünnet şölenleriyle 703 çocuk sünnet ettirildi. Kısa zamanda çok iş yapılmıştı. Canik'teki büyük değişim hemen göze çarpıyordu. Ama Başkan Osman Genç ve ekibi, bunlar bizim için kolay işler. Bunlar her belediyenin zaten yapması gereken